Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni aldığım oyuncağımı tanıtacağım. İki kişilik oynanan, güzel, evde canı sıkılan çift rahatça oynayabileceği eğlenceli bir oyun. Şimdi açalım bakalım oyuncağımızı. Evet. Şimdi. Oo, güzel bir şeymiş. Oo, üzerindeki zıplıyor da adam. Bayağı eğlenceli bir şeye benziyor. Şimdi bunu yerine oturtalım. Bir kırmızı, bir yeşil. Bunlar kumandaları. Bu sanırım birbirine çarpınca adamları üzerinden falan fırlatıyor. Öyle gözüküyor oyuncaklar. Bakalım kumandalarımız çalışıyor. Güzel. Pillerini takmışlar içine. Şimdi şuraya bakalım. Burada iki adet şarjlı pilimiz var. Şöyle göstereyim. Birer tane. 2 adet de bunları şarj etmek için batarya göndermişler yanında. Teşekkür ederiz. Bataryalar da güzel. 6 voltluk bataryalar. Şimdi pillerimizi takalım. Takamadık. Tamam. 40 MHz. Bunların ikisinin de frekansları birbirinden farklı. Biri 40 MHz, biri 27 MHz. Yani iki kişilik oynanacağı için frekansları karışmasın diye böyle bir sistem yapmışlar. Çok da başarılı olmuş. Bunu da takalım. Şöyle bakın, görüyorsunuz yeri var geçmeli. Buradan bastırdığımız zaman direkt takılıyor. Soketli. Çıkma gibi bir derdi yok. Şöyle kapağını kapatıyorsunuz. Tamamdır. Bunu da koyalım üzerine. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım bu nasıl çalışıyor. Şu iki tane tekerleğin sayesinde ileriye geriye hareket ediyor. Sağ solu bu arkadaki tek tekerlekten yapıyor. Bayağı da güzel işe yarıyor. Şurada da bir düğme var ama ben bunu çok kullanmıyorum. Hani ne tarafa çevirirseniz tekerlek sürekli o tarafta çevrik kalıyor. Şöyle arkaya motor pervanesi gibi koymuşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Onlar falan hareket ediyor. Bayağı fonksiyonlu bir oyuncak. Şöyle bakın, görüyorsanız eğer. Şöyle göstereyim, bu da yakından. Şöyle. Bayağı güzel, kaliteli.
Şöyle tekrardan bakın. Bayağı kullanışlı bir oyuncak. Ve hızlı da, yani zapt etmesi zor. Evet arkadaşlar, şimdi de bunun nasıl oynandığını görüyoruz. Karşılıklı bir rakip buldum kendime, eşim. Şimdi onunla oynayacağız. Hadi bakalım. Başladık. <laughs> Hadi. Hadi be, çok az kaldı. Hadi be. <laughs> Kaybettim. Böyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için like atmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.